Merhaba arkadaşlar. Bugün Tonguç Akademide özdeşlikler tam kareyi anlatacağız. Tonguç. Efendim hocam. Özdeşliklerin ne olduğunu biliyorsun. Evet hocam Özdeşlik biliyorum. ve denklemin farkını göstermişim. Şimdi tam karenin ne olduğunu anlatacağız. Özdeşliklerden çok önemli bir özellik tamam. bu. Bakalım hocam. Bak Tonguç'um tam kare dediğimiz zımbırtı. Tam şöyle, bir kare. Tam bir kare. Yarım değil yani anladık mı? Anladım Böyle Saçma sapan şeyler edeme evladım bana. Şimdi bak tam kare dediğimiz zımbırtı şu. A artı B yazıyor sonra paranteze koyup karesini alıyor. Şimdi mesela şöyle bir şey yazsam sana. X artı 3 yazsam paranteze koyup karesini yazsam bu bir tam kare olur. Hmm. Bunu biz matematikte tam kare olarak adlandırıyoruz. Bunun açılımı ise şöyle. Tonguç biz buna birinci diyelim buna da ikinci diyelim tamam mı? İlk başta bunun karesini alıyoruz. Zaten mantık olarak bunu öğrencilere göstersen ne derler biliyor musun? A'nın karesi artı B'nin karesi derler. Doğru. Hani bu ikisine de gidiyor. Ama ondan bir adım daha fazla o da şu. A'nın karesi tamam bunun problem yok. B'nin karesi tamam ama araya bir zımbırtı giriyor. Şu araya bir zımbırtı giriyor. Ne giriyor o araya giren zımbırtı da ikisini çarpıyorsun bir de ikiyle çarpıyorsun. İkisini He. çarp Tonguç A, A çarp, B. B. Bir de ikiyle çarp Tonguç 2 A B. Bu ne kadar. Var, yani sen zaten bunu gördüğün anda ne diyorsun? Akaratı ve kare. Akar ama arasına ikisini çarpıp bir de iki ekliyorsun. Tamam mı Tonguç'um? Tamamdır. Şimdi aynı şeyi burada yapalım. Bak A eksi B'nin karesi demiş. Yine bunun karesini alırsan A kare olur. Bunun karesini alırsan B kare olur. Eksi B'nin karesine fark etmez. Yine artı olur değil mi? Eksiyle eksi eksi artı. Çünkü her zaman bir şeyin karesinin önce artı olur. Tamam Bu artı bu artı. Bir de araya ikisini çarp. A eksi B'yi çarparsan ne olur? Abi. Eksi A B olur. Eksi bir de iki ile çarp. Eksi iki A B olur. Değil mi Tonguç? Anladım hocam. Şimdi o zaman sana bir örnek. Mesela X artı 8'in karesini yapalım. Bak birincinin karesini zaten almayı biliyorsun. X kare. Ondan sonra 64. Bunu da biliyorsun. Bir de bu ikisini çarp 8x. 8x. Bir de 2 çarp 16x. 16x'i de araya yaz kardeşim. B bitti bu kadar. Tamam Anlaşıldı. Birkaç tane alıştırma yapalım mı Tonguç? Yapalım hocam. Bak x artı 3'ün karesini yapıyoruz. Bak. X ka kare. X kare. Ondan sonra 9. De. Araya ne yazacağız Tonguç bu araya? 3x. Bir de 2 ile çarpıyorduk. 6x. İkisini çarp bir de 2 ile Harikasın Tonguç. Zirvedeyim. Ya. Oğlum bu kadar hızlı nasıl anlanır ya? Bitirebiliriz hocam dersi. Saçmalama öyle ol. Bak şimdi. Bir de bunu yapalım. Ee, hadi ilkinin karesini alalım. Kare. Zaten görebiliyoruz. Peki ikincisinin karesini alalım Tonguç. 4 ee, ama artı 4 unutma. Eksi 2'nin karesi 4'ü. Kareler her zaman artı olur. Şimdi hocam. bu ikisini çarp. 2a. İki Eksi 2a. Eksi, Eksi var ya orada. Eksi 2a bir de 2 ile çarp. Eksi, Eksi 4 a mükemmelsin Tonguç harikasın. Şimdi bunun karesini alalım. Burada herkesin yaptığı çok fix bir hata var. Hadi Ama onu sen yap. Ben yapmayacağım. Hadi 2x'in karesini al. Ee, 2x kare. İşte bu kadar mükemmel Tonguç'tan şu şeyi bulduk. 2x'in karesi için Tonguç ne dedi Tonguç'um? 2x kare değil, değil mi? Evet. Harikasın. 2x'in karesi 2x kare değildir. Bunu herkes yanlış yapar. Sen ne yaptın? Tebrik ediyorum seni. Hocam bu hakaret yapmak için mi bana bunu yaptın? Hayır yapıyorum. hakaret etmiyorum. Ne alakası var? Hocam yerin çok... güne soktunuz. Hayır. Asat hayvan bir insanım ama lütfen. <laughs> Canım bu hata yapman mükemmel bir şey. Teşekkür Tongül. ederim hocam. İyi ki bu hatayı yaptın. Tebrik ediyorum seni. Çünkü bir daha yapmamayı öğreneceksin. Bu sayede öğreneceksin. Yoksa öğrenemezsin. Bak Tomuç. 2x'in karesi demek hem bunun karesini hem bunun karesini aldım. Yani ben 2x'i e 2x'e çarparsam Allah aşkına 2 kere 2 4 etmez mi? Aa. x kere x, x kare etmez mi? O zaman demek ki 2x'in karesi 4x kareymiş. Lütfen bunu unutma. Tamamdır hocam. O zaman sana hemen şunu yapalım. Bunun karesini alalım Tonguç. Ne eder? 4x kare. 4x kare. Bunun karesini alalım eksi Tonguç. Eksi 25 kare. Yok. Eksinin karesi her zaman artı olur. Bak eksiyle eksi çarpı. Artı 25 kare. 25 y kare. Y kare. Ama burada artı var. Burada da art, burada artım var mı? Yok bu, bilmiyoruz. Şimdi bu ikisini çap Tonguç. 2 kere 5 10. x ile y o zaman eksi 10 x değil mi? Eksi 10 x bir, bir de ikiye çap. Eksi 20 x ye. Eksi 20 x diyoruz. İşte çok zor bir şeyi nasıl hallettin gördün mü? Hocam sayenizde çok... Söyle zor. bakalım bu kazık bir soru. Evet. Eee. 16 y kare. Oo, aynı hataları yapmıyorsun artık. Tebrik ediyorum seni. Aynı nehirde iki kez yıkanmaz. Heraklitos. <laughs> Vay, çok iyiymiş bu. Evet. Şimdi bunun karesini alalım. Çok dikkatli. Burada bir kıllık. Bu zaten dışarı sana. çıkar hocam. Evet, oha. 3'ün karesi. Yani hayır. Kök 3'ün karesi. 9. Hayır, bak şöyle düşün. Kök 3 çarpı kök 3. Kare kök 9. O zaten nedir? 3'tür. O zaman artı 3 yazıyorum. Tamam mı Tonguç? Ha, Şimdi Tonguç. Bu ikisini çarp Tonguç. <gülüyor> <gülüyor> ya. Çok basit bir şey vardı. Mesela 2 e, ile kök 5'i çarparsak 2 kök 5 diye yan yana yazıyorduk. Ya 4 ile kök 3 çarparsan ne olur? 4 kök 3 diye yan yana, yana yazarsın. Yazarız. Birazcık karışık biliyorum. Eski hatırlaman gerekiyor. 4 y yazıyor hocam orada. O y'yi de san, sağına atacağız. Görünmeyen bir y var. 4 kök 3 y o zaman yazacağız. Bir de 2 ile çarptığımız zaman 8 kök 3 y gibi çok karma karışık bir şey çıkıyor. Ama korkmayacaksın. Böyle şeyleri bile yapabiliyorsun artık. Tamam mı Benim Tonguç? tek korkum görünmeyen bir hocam geceleri odama geliyor. Tonguç'un birazcık da tam karenin tersine çevirmeye bakalım. Bak şu bir tam kare olduğunu düşünürsek. Şimdi bak bu x'in karesi mi? Evet. Bu 2'nin karesi mi? Evet. Bak x ile 2'yi çarp Tonguç. 2x. E bir de 2 ile çarp ee, 4x o zaman aslında bu x artı 2'nin karesi değil miymiş Tonguç'un um be ya ha. demek ki bak bu bunun açılımı şimdi tersine döndürüyoruz anladık mı Anladım bak hocam. burada bu x'in karesi bu neyin karesi 3'ün 3'ün karesi peki bununla bunu çarp 3x 3x. Bir 3x. de 2'ye çarp. 6x. Ama burada eksi 6x ediyor. Hayda. O zaman diyeceğiz ki bu eksi 3'ün karesiymiş demek ki. He. Bak. Eksi 3'ün karesi 9. Eksi 3 ile x. Anladım eksi 3x. Hocam. Bir de 2'ye çarp. O zaman x eksi 3'ün karesiymiş değil mi Tonguç? Anladım hocam. Anlıyor musun evladım? Hocam tersten gidiyoruz o sefer. Tamam. Aferin. Çok güzel. Peki bir tane de ben sana örnek sorayım o zaman. Bunu da yap bakalım. İçinize kaldım hocam? Evet. Anladım, Vallahi 9x kare artı 9 e, 12x artı 12xy artı 4y kare. Bu daha kazık bulamadı. Bu kazık, daha kazık bulamadı. <laughs> <laughs> Teşekkür ederim. Tamam mı için bak hemen söyle bakalım. Bu neyin karesi? Ee, 3x'in karesi. Bravo bak bunu anladın. Cinsin artık. Hadi bunu söyle bakalım. Bu da e, 2y'nin 2 2 karesi. İki. Bu ikisini çarparsak ne der? 12. 6x 6 6, Bir de 2'ye O zaman demek ki 3 x artı 2 y'nin karesiymiş. Anlaştık mı Tonguç? Um? Anlaştık hocam. Vallahi tam kareyi çözmek üzeresin. Kabarık bir soru var hocam orada. Abarık Pardon, bir soru evladım. Abartmışlar bu soruda. Tam kare ise demiş c kaçtır? Hay Allah. nereden? Bu tür sorularda boş bırakıyorum hocam. Tonguç boş bırakmayacaksın. Bak bu neyin karesi biliyorsun. x'in karesi. Bu da bir şeyin karesi olması gerekiyor değil mi Tonguç? Maalesef. Ve bu zımbırtıyla bu zımbırtıyla bunu çarpıp 2 ile çarpınca bu etmiyor mu Tonguç? Evet. Hatırlıyor musun? Bu iki, bununla bunu çarpıyordum. 2 ile çarpıyordu. O zaman 2 ile çarpılmış hali bu zımbırtının eksi 8 x'e bu aslında eksi 4 x değil midir Tonguç? Aa, doğru. Buraya aldık mı? Şimdi o zaman bu x zaten buradan geliyordu. Bu eksi 4 de demek ki buradanmış değil mi Tonguç? Anladım hocam. O zaman bunun karesi de bu ettiği için c eşittir eksi 4'ün karesi. Yani 16. Şimdi bir çek edelim bakalım. X kare eksi 8x artı 16 diyelim. Bak bu x'in karesi. Bu eksi 4'ün karesi. X'ini çarp. Eksi 8x. Anlaştık mı tanıdık? Anlaştık hocam. Evet evladım. Maşallah maşallah. Çılgın bir soru daha geldi. Çılgın proje. Şimdi x artı y'nin kare. X artı y 5'miş. X çarpı y 3'müş. X kare artı y kare diyor. Hayda. Bizim ne alaka Bu sorularda mi? boş bırakıyorum hocam. Evladım hayır bak yapmayı öğreneceksin. Çok basit bir yöntem var burada. Şimdi x artı y'nin karesini açmayı biliyor muyduk biz? x artı y'nin karesi nasıl açılırdı? x kare 2xy artı 2xy artı y kare. y kare, diye değil mi? Evet. Tonguç'um bak bunun karesi dediğimiz zımbırtı aslında 25 değil midir Tonguç? Çünkü x evet. artı y 5'ti. x artı y'nin karesi 25'tir. Şimdi biz şunu biliyor muyuz x çarpı y'yi? Evet. 3 değil mi? O zaman şurası 3 değil mi Tonguç? Aa. O zaman bak x kare artı 3 kere 2. 6. 6 artı y kare eşittir 25 değil mi Tonguç? Doğru. O zaman bu 6'yı karşıya atarsam x kare artı y kare 25 eksi 6'dan 19 çıkmaz mı Tonguç? Çıkar hocam. İşte bu kadar bize sorduğu şey buydu. Çılgın falan değil. Son ya. bir tane daha sonra olsa bitiyoruz dersimizi. Bak m kare artı ne kareyi vermiş 12. m artı ne kaçtır diye soruyor. Sorsun. Tonguç şunu hatırlıyor musun? M kare artı N kare artı bir de arada 2 mn olunca ne oluyordu Tonguç bu? M artı N'nin karesi, karesi oluyor. Şimdi ben şu ikisini biliyorum Tonguç. Bu ikisi kaçmış? 12. 12. Bunu biliyorum. M N'yi biliyorum. Bu kaç? 2. 2 kere 2. 4. Artı 4 eşittir. M artı N'nin karesi değil mi Tonguç? Evet hocam. Bak bravo. M artı N'nin karesi eşittir. 16 değil mi Tonguç? Evet. O zaman M artı N ne nedir Tonguç'cum? 4. İşte bu 4 kadar. 4 kere 4 16. Veya eksi 4 de olabilir. Bunu unutma aman. He. Bak eksi 4'ün karesi de 16'dır. Yazılarda eksi 4'ü e yazayım değil mi hocam? Ha, evet. Yani hangi sınıfta olduğuna bağlı olarak değişir ama eksi 4 de olabilir artı 4 de olabilir. Tamam. Unutma. Eksi 4'ün karesi olan. Tonguç Akademi.com'u takip et Tonguç. Burada videolar daha önden geliyor. Evet. Ve bütün konular patır patır bitiyor. İnternetten çıkmıyorum hocam zaten. Ne, ne yapıyorsun evladım internette? Sürekli video izliyorum. Ya, izliyor ya sen var ya sen ne üçkağıtçı adamsın. Ödüllü sorumuzu yap cevaplara gönder bakalım.